Yine bir Fenerbahçe maçı, yine Kadıköy, yine hakemin adı değişiyor, VAR hakemin adı değişiyor ama sonuç hiçbir şekilde değişmiyor. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı, Merkez Hakem Kurulu ve onun hakemleri Fenerbahçe'yi yarışta tutmaya devam ediyor. Bugün başrollerde Mert Hakan'ın dikkatli ol buradan çıkamazsın dediği devre arasında ve ikinci kırk beş dakikada bir penaltı, iki kırmızı kart uyduran Fenerbahçe'yi on bir kişi, Fenerbahçe'nin tüm oyuncularının istemesine rağmen sahada on bir kişi tutan Kadir Sağlam'a ve VAR hakemine buradan alkışlar gönderiyorum ve olala diyorum. Olala.
Kadir Sağlam ve Alper Çetin bugün Fenerbahçe adına sahada on ikinci ve on üçüncü kişi olarak e, forma giydiler. E, Allah da sizi nasıl biliyorsa öyle yapsın. Allah versin sizin cezanızı. Biz değil, çünkü siz muhtemelen kuldan ceza almayacaksınız, almamaya devam ediyorsunuz. Ödül üstüne ödül alacaksınız. Bugün Mert Hakan Yandaş'ın devre arasında tehdit ettiği o la la Kadir Sağlam, Mert Hakan'ı oyundan atamadı. Atamadığı için ne yapması gerekiyordu? Rakibi on kişi bırakması gerekiyordu. Bugün Mert Hakan'ı atamayan Kadir Sağlam'ın Wellington'a gösterdiği birinci sarı kart adama kokart yaktırır.
Futbolda beka probleminin sahadaki yansımasıdır Mert Hakan. İmam Ali Koç, cemaat Mert Hakan'dır. Çünkü imam dedi ki hakemleri sıkıştırın, hakemleri bilmem ne yapın. Bizden birisi gidecek Türkiye Futbol Federasyonu'nu tokatlayacak. E, M H K bilmem ne, e, omurgasız, o bu filan dedi ya. Bugün Mert Hakan da soyunma odasına bir sıfır girerken Fenerbahçe maçın hakemi Kadir Sağlam'a, bu Kadir Sağlam'ı iyi hatırlayın. Geçen sene Galatasaray'ı kupanın dışına itip iten Başakşehir maçındaki Kadir Sağlam'dır. Yani Fenerbahçe'nin kupada önünü açan hakemdir. Oradan hatırlayın. Kadir Sağlam'a devre arasında diyor ki akıllı ol, buradan çıkamazsın diyor. Türkiye'de bir e, maçın oyuncusu hakeme devre arasında akıllı ol, buradan çıkamazsın diye tehdit ediyor ve hiçbir şey olmuyor. O hakem o oyuncuya, kendisini tehdit eden o oyuncuya hiçbir şey yapamıyor. Böyle bir futbol iklimindeyiz. O yüzden Türkiye'de Fenerbahçe şampiyon olacakmış, Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ne gidecekmiş, Fenerbahçe'de bilmem ne olacakmış, Fenerbahçe taraftarının artık burasına gelmişmiş, falanmış filanmış. Bu ülkede Kadir Sağlam ve Kadir Sağlam gibi e, hakemlikten nasibini almamış. Daha da ileriye giderim aslında. Çok şey söylerim ama söyleyebilirim de. Ama kendime yakıştıramıyorum. Yani buradan sonrası çünkü Kadir Sağlam'la ilgili bir şey anlatabilmem için, e, içimdekileri anlatabilmem için gazı çok fazla açmam lazım. Orada da kendime yakıştıramıyorum orada kuracağım cümleleri. Yoksa Kadir Sağlam hepsini hak ediyor. Yani söyleyeceğim her şeyi hak ediyor. Ama ben o cümleleri kurmayı kendime yakıştıramıyorum. O yüzden e, akıllı ol, buradan çıkamazsın tehdidine ikinci yarı boyun eğen Kadir Sağlam önce Wellington'un birinci sarısını uyduruyor. Ardından ikinci sarıyı uyduruyor. Ardından bir tane penaltı uyduruyor.
Bu arada birinci sarıyı, Alo. Bu arada birinci sarıyı uydurmasının sebebi hani kırmızılık pozisyon olmazsa VAR çağırır, VAR'dan iptal olur, aman abi VAR'dan döner falan filan. Ya arkadaş dünyanın hiçbir yerinde Wellington'un Ferdi ile çarpışmasına sarı kart verilmez. Dünyanın hiçbir yerinde Wellington'un Dzeko'ya yaptığı harekete ikinci sarı kart verilmez. Dünyanın hiçbir yerinde Wellington bu müdahalelerle iki sarı karttan kırmızı kart yok. İkisini bir araya getirsen bir tane sarı kart yapmıyor. Bak iki pozisyonu bir araya getir bir tane sarı kart yapmıyor.
Bu tehdide
Ama bizim ligimizde Kadir Sağlam denilen bir tane adam çıkıyor ve oyuncuyu atıyor. Bak ben ya bir de şöyle bir şey var.
Mert Hakan, abi Mert Hakan kim ki, çok özür diliyorum Gökhan.
Psikoloji baştan sona yanlış. Psikoloji.
Mert Hakan kim ki maçın hakemini tehdit ediyor ve Mert Hakan kim ki tehdit ettiği maçın hakemi ikinci yarıda darmadağın oluyor. Ben buradan çıkamam diyor. Endişeleniyor. Kulaklarında Mert Hakan'ın akıllı ol buradan çıkamazsın tehdidi yankılanıyor ve maçı Pendik'ten alıyor, Fenerbahçe'ye veriyor. Haftalardır maçın hakemleri Fenerbahçe'nin rakibinden maçı alıyor ve Fenerbahçe'ye veriyor. Ve Türkiye Futbol Federasyonu'nun liyakatsiz başkanı Riva'da bunları sadece izlemekle yetiniyor. Hafta içinde Gökhan'cığım senle beraber Şansal Büyüka'nın bir iddiası üzerine altı hakem Fenerbahçe tarafından ambargolu dedik. Yazdık. Türkiye Futbol Federasyonu'nun tırnak içinde omurgasız Merkez Hakem Kurulu Başkanı o altı hakemi yine Fenerbahçe maçını atayamadı. Buradan şunu anlayın sevgili seyirciler. Türkiye'de hakemler, M H K ve Türkiye Futbol Federasyonu'nun liyakatsiz başkanı çok tehlikeli bir oyun oynuyor. Bakın Pendikspor bugün Fenerbahçe'den üç puan alabilir, ligde kalma umutlarını arttırabilirdi. Diğer takımların bu ma- gözü, e, düşme hattında olan takımların gözü bu maçtaydı. Bugün liderlik mücadelesi veren Galatasaray taraftarı bu maçı e, mercekle, büyüteçle e, izledi. Bugün Fenerbahçe stadında Türk futbolunu bir kez daha öldürdüler. Başrollerde İmam Ali Koç, cemaat Mert Hakan ve bilindik bir senaryo. Siyah formasıyla kapkara bir hakem yönetimi. Bugün Fenerbahçe yine ligde Türkiye Futbol Federasyonu, M H K ve onun hakemleriyle yarışta tutuldu.
Ya gerçekten bazı şeyleri e, ifade ederken küfürsüz kullanmak çok zor. Ya bugün bir futbolcu, bugün bir futbolcu bak şu an dikkatli ol buradan çıkamazsın diyor. Şimdi bugün Mert Hakan Yandaş Kadir Sağlam'ın yüzüne, gözünün içine baka baka Kadir Sağlam'ı tehdit ediyor. Ama Kadir Sağlam o oyuncuya kırmızı kart veremiyor. Bunu bugün Pendikspor'lu bir tane futbolcu devre arasına giderken yap, yapmış olsa iki tane kırmızı kart verir ve oyuncunun lisansının iptal edilmesini sağlar. Arkadaşlar bu adam, şimdi bu Mert Hakan denilen çocuk. Şimdi bu belli bir e, zafiyeti var. Bir sinir bir sıkış, sıkışması oluyor herhalde bunda. Şimdi bugün Fenerbahçe'de her şey aslında psikolojinin ne kadar bozuk olduğunu gösterdi. Bugün rakip Pendik. Maç üç bir. Rakip dokuz kişi. Fenerbahçe taraftarı her pasa oley çekiyor ya. Arkadaş Pendikspor maçında üç bir öndesin. Rakip dokuz kişi. Tribünler oley, oley, oley yapar. Maçın spikeri atılan golden sonra olala derse Fenerbahçeli bir futbolcu maçın hakemini akıllı ol buradan çıkamazsın diye bütün Türkiye'nin gözü önünde tehdit ederse o hakemin maça bu kadar etki yapması normal olur. Bakın her tarafımız yanıyor ve futbolda her yer leş gibi kokuyor. Bugün Fenerbahçe'nin şimdi herkes penaltı pozisyonunu tartışıyor. Hayır. Önce tartışılması gereken şey Dzeko. İkinci sarı. Oosterwolde ikinci sarı. Mert Hakan devre arası tehdit kırmızı kart. Ondan sonra Wellington. Bak dört. Wellington. İki tane sarı kartı da skandal sarı kart. Sadece VAR'a yakalanmayalım. VAR'daki haberi yoktur belki. Görev tebliğ edilmemiştir VAR'daki Alper Çetin'e diye. Beşinci pozisyon şu pozisyon. Ya kardeşim bak Alper Çetin sen bu pozisyonda nasıl, neyi, nereden, ne şekilde gördün ya? Allah'ınızı severseniz ya darbe İrfan Can'ın sol ayağına yapılmıyor mu? Yani eğer basketboldaki gibi ayak çizgideyse kuralı bilmiyorum.
Yok. Bir dakika. Yok, özür diliyorum Gökhan. Darbe nerede İrfan Can'ın sol ayağına yapılıyor?
Bir dakika, bir şey soracağım. Bir şey soracağım. Yani ben kuralı bilmiyorum. Eğer basketboldaki gibi ayak çizgide top dışarıda olduğunda ki kural varsa bu pozisyonda onu bilmem. Ama burada ayağına yapılan darbe sol ayağına yapılıyor. N D I A'nin darbesi. Kendi sol ayağıyla İrfan'ın sol ayağına darbe yapıyor.
Ve darbenin yapıldığı yer olağanüstü şekilde çizgi dışında.
Darbe yapılıyor mu Gökhan?
Ya darbe var ki, yani velev ki var diyelim. Darbe velev ki var.
Ben görmüyorum.
Bırak darbe var yok bırak.
Önce topa Ndiaye vuruyor abi. Topa vur. Top nereye gidiyor abi? Topa İrfan Can vursa top oraya gider mi ya?
Ya bu göz, sevgili kardeşim, bu gözler offside'dan Tadic'in attığı golü gördü. Üstelik çizgi çekilmiş olmasına rağmen. Ben de merak ediyorum abi, burada neyi gördün Alper Çetin? Bunun hiçbir türlü izahı yok. İzahı yok. Kalemini kırdım, bitti. Hakem makem yok bu ligde. Ve buna rağmen, bak buna rağmen diyorum ki Fenerbahçe, Galatasaray şampiyonluk yarışı yarışında şampiyonluk yarışını çözecek derbi maç Galatasaray için formalite maçı olur. Bir önceki seneki gibi. Galatasaray Fenerbahçe maçına şampiyonluğu garantileyerek çıkar. Kupayı da Fenerbahçe maçında alır. Çünkü bunlar ne yapıyor biliyor musunuz? Şimdi bunlar zannediyorsunuz ki mesela Fenerbahçe taraftarı ya da Fenerbahçe yönetimi şunu anlıyor, şöyle anlıyor. Ha biz bugün kazandık abi, öyle ya da böyle kazandık, onu yaptık, bunu yaptık, kazandık. Bana ne kardeşim, hakem vermeseydi diyen de vardır. Hakemin desteğine inanmayan da vardır. Hakemin desteğine inanıp utanan da vardır. Ama bütün bunların dışında söylüyorum. Fenerbahçe'nin hakemleri bu kararları aldıkça sadece Fenerbahçe'ye hizmet etmiyorlar. Galatasaray'ı da, Galatasaraylı futbolcuları da motive ediyorlar. Maçın ödülünü vazgeçtim fikrim. Fikrimden de- değiştiriyorum. Geri adım atıyorum. Maçın oyuncusu Man of the Match Kadir Sağlam ödülü Mert Hakan Yandaş'tan alsın. Bak bu kadar iğrenç bir ligimiz var. Bu kadar pis bir ligimiz var bizim. Bir oyuncu hakemi bütün Türkiye'nin gözü önünde tehdit ediyor. Ya kardeşim elli kişi arıyorsunuz bu hakemleri e, devre arasında. Ya desenize kardeşim, arkadaş Kadir bütün Türkiye gördü baba, bunu atman lazım. En kötü ihtimalle ikinci yarıya çıkarken kırmızı ver Mert Hakan'a. Bütün Türkiye gördü tehdidi ama ne oluyor? Adil düzen istemiyorlar. Adalet istemiyorlar. İstenen şey başka. Ama bu istediğiniz şeyle bile şampiyon olamayacaksınız. Olamayacaksınız.
Abi şimdi e, Mert Hakan e, için konuşuyorsak madem, ya maçın ilk kırk beş dakikasında Mert Hakan'ın Dzeko'yla saha içinde gerginlik yaşadığı bir an var. Yani bu kadar fair play'den uzak bir oyuncunun Fenerbahçe'nin kaptanı oluyor olması zaten yaşadıklarımızı çok net anlatıyor. Onu söyleyeyim. Yani e, Fenerbahçe'de kaptanlık pazu bandını takan bir adamın Ligin e, en vasat takımlarından bir tanesi ile Pendik'le oynarken bir oyuncu sakatlandı diye topu taca atıyorlar ve Fenerbahçe topu taçtan alıyor. Dzeko onu birkaç pas sonrası tekrar taca gönderdi diye Mert Hakan tepki gösteriyor ya. Mert Hakan gibi bir insanın gerçekten futbolcu olarak yani milyonlarca insanın izlediği, milyonlarca belki binlerce çocuğun e, izlediği bu ortamda Mert Hakan'ın bu yaklaşımları utanç verici. Onu söyleyeyim. Yani baba bak hayatta hayatta galibiyetten üç puandan üç puandan çok daha değerli şeyler var.
Bir de bir ilginç bir şey söyleyeceğim. Bak şimdi bir arkadaşım mesaj, mesaj attı. Bir dakika Haluk dinle. Haluk dinle. Maçın VAR kayıtları açıklanacak değil mi?
Evet.
Penaltı pozisyonunu açıklayabilecekler mi?
Ya açıklayamayacaklar. Ne? Ha, neyi açıklıyorlar ki zaten? Açıklasalar ne oluyor ki?
Sevgili kardeşim adam VAR'a gitmedi ki izlemeye. Konuşma yok. VAR'a gitmediği için açıklanmayacak. Anladın mı? Oyunu bu kadar keskin oynuyorlar.
Tamam evet abi.
Oyunu bu kadar güzel, senaryoyu bu kadar güzel yazmışlar.
Ya Gökhan'cığım ben seni çok iyi anlıyorum da yani sen
Anlatabildim mi sen? Önemini anladın mı benim söylediğim şeyin?
anladım abi ne demek istediğini anladım. Açıklasalar ne oluyor ki?
Yani
Artık herkesin gözünün içine baka baka yapılıyor. Milyonların gözünün önünde oluyor.
baba o başka tabii. O başka. Bak bu, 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 bu bambaşka bir şey. Ya VAR'a gitmedi ya, izlemedi. VAR'a gidip izlemediği için konuşmayı da yayınlayamayacaklar. Penaltı pozisyonu neden verildi?
Abicim VAR'a gidip izleyebilmesi için Gökhan'cığım VAR hakeminin görevini yapıp abi topa İrfan Can'dan önce e, vuran Ndiaye demesi lazım.
Direkt
Onu gidip e, değiştirmesi lazım. VAR'ı izleyecek, böyle yapacak, gidecek. Var. Ben öyle zannettim. Yani çünkü ideali o. VAR hakemi böyle yaptı ya. Ben dedim gidecek, izleyecek ve faulü terse verecek. Yani ben yanlış görmüşüm. Penaltı değil bu pozisyon. Abi lak dedi penaltı gösterdi. VAR'daki hakem de diyor ki abi içeride diyor, haberin olsun diyor. Dışarıdaki pozisyonu birisi içeri taşıyor. Birisi e, terse faul çalıyor filan. Anormal işler oluyor abi. Ve bundan e, biz de e, yani normal yaklaşmamız bekleniyor. Artık ben abi bak vallahi samimiyetime söylüyorum, sinirlenmiyorum abi. Şimdi bak çıkacak Selahattin Baki. Adım gibi eminim. Birazdan çıkacak diyecek ki Fenerbahçe'nin hakkı yendi. Yine Fenerbahçe'nin sinir uçlarıyla oynamaya çalıştılar filan deyip gündem değiştirmeye çalışacak. Abi insanları, milyonlarca insanı geri zekalı yerine koyup kendilerini akıllı zannediyorlar. Bak bu ülkede bir daha tekrar ediyorum abi, sonuçtan bağımsız, lanet olsun üç puan kimin olursa olsun, kupa kimin olacaksa olsun. Böyle, böyle şampiyon olsam ne olur abi? Tarih bu şampiyonluğu, Fenerbahçe şampiyonluğu böyle, böyle şampiyon olursa yazar. Gökhan bunu kimse unutmaz. Bu yıllarca konuşulur bu şampiyonluk.
Bu çünkü Fenerbahçe'nin şampiyonluğu değil böyle şampiyon. Şu anda Fenerbahçe'ye Galatasaray'sa yirmi diyorum ya. Şu anda yirmi beş olmuştur fark. Yani her hafta Fenerbahçe hakemlerle kazanıyor. Her hafta. Sonra Galatasaray altı iki kazanıyor. Galatasaray hakemlerle kazandı diye algı yaratmaya çalışıyor. Bak Gökhan, aynısını söyleyeceğim. Maçın ilk kırk beş dakikasında Oosterwolde'nin ilk kırk beş dakikayı tamamlamış olması mucize. En az üç tane sarı kartı var Oosterwolde'nin. En az. Bir tanesi gösterildi. En az üç tane daha var. Dzeko'nun tweet'te attım. Normal şartlarda hakemi aldatmaya yönelik hareket ne?
Sarı kart.
E, penaltı arıyor Dzeko ceza sahası işte. Ver ikinci sarıyı bak bir daha arayabiliyor mu? Arayamıyor. Arayamıyor. Şimdi sen Mert Hakan daha önce görüntülerle Ankara Gücü taraftarına küfretmemiş miydi tribüne?
Evet.
Verdi mi ceza? Vermedin. Cezayı vermezsen sen Türkiye Futbol Federasyonu olarak. Ben Fenerbahçe tarafında değilim abi. Fenerbahçe ister. Ben istemem. Ama onların e, fıtratı bu. Sahada alamadıklarını masada almaya çalışıyor. Fenerbahçe değiştirdik fıtratımızı diyor ya. Ben çok uzun yıllardır Fenerbahçe sahada alamadığını masada almak için mücadele eden bir camia. Başkanı değişiyor ama fıtrat değişmiyor. Dedi ya fıtratımızda olmayan. Fıtratın olmayan şey Ali Koç'un bahsettiği şey sahada alamadığını masada almak. Zaten bunu başarıyorlar. Bir buçuk sezondur başarıyorlar bak. Geçen sezon da başarıyorlar. Karşılarında Galatasaray dimdik duruyor, duvar gibi duruyor. O yüzden buralarda bunları konuşuyoruz. Gelelim Dzeko'nun meselesine. Sen ikinci sarı kartı verebiliyor musun? Veremiyorsun. Mert Hakan Ankara Gücü'ne küfrediyor. Ceza verebiliyor musun? Veremiyorsun. Cezayı veremezsen o e, imamın cemaati e, devre arasında gelir, akıllı ol buradan çıkamazsın der. Senin hakemin de kedi gibi kedi. Bak bizim Leo var ya Leo. Bizim kediye kızıyorum ben, böyle yapıyor bak. Yapıyor, kafasını öne eğiyor falan böyle. Öyle kedi gibi yedek soyunma odasına doğru gider. Soyunma odası koridorlarında neler olduğunu kimse yazmaz. Bilemezsin. Cezalar alınmaz. Fenerbahçe tribünleri dakikalarca küfreder, ceza çıkmaz. Burada Fenerbahçe'yi suçlamam ki ben. Liyakatsiz Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı'nı suçlarım. Liyakatsiz Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı bugün değil, geçen hafta değil, ondan önceki hafta değil, haftalardır Fenerbahçe kullanırken oh abi Fenerbahçe bu sene şampiyon olsun da bu e, Fenerbahçe taraftarının bir gazı çıksın. Ben de Fenerbahçe'yi şampiyon yapan başkan olayım. Görevime üç sene daha devam edeyim. Aman ne şiş yansın ne kebap yansın diyen bir insan. Böyle bir insandan başkan olur mu ya? Böyle bir insandan başkan olur mu? Geliriz seni tokatlarız diyen insanlara boyun eğdi ya. Korkak aynı zamanda Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı.
Omurgasız denen Merkez Hakem Kurulu Başkanı korkusundan sindi. Onun hakemleri ödleri kopuyor. Yüzlerini kapattılar korka. Hepiniz korkaksınız. Korkak olduğunuzu bildiği için de Mert Hakan, o da çapsız. O Mert Hakan hiç çekinmeden aleni bir şekilde, izansız bir şekilde Türkiye'de bu düdük çalan hakemi tehdit ediyor. Tehdit ya bu, tehdit. Suç ya sokakta. Ben birine söylesem beni dava etse suçluyum. Suçluyum. Buradan çıkamazsın diyor. Bak baskıya bak Gökhan. Buradan çıkartmazlar seni diyor. Çıkartmayız diyor. O hakem de zavallı Kadir boyun eğiyor abi. İki kırmızı kart, bir penaltı. A, e, şeyin e, lehine pozisyon faul vermez. Öbürü yere atıyor kendini mesela e, şey e, kaleciye bir tane faul var. Devamında Dzeko vuruyor, gol, gol olsa golü verecek.
Oğlum inanılır gibi değil ya.
Devam ettiriyor. Ya, korkunç ya. Ya abi ben zaten onu görür görmez tweet attım. Birazdan e, Fenerbahçe atamazsa Kadir Sağlam atar dedim. Rakibi on kişi bıraktı. Arkasından penaltı dokuz kişi. Bitti abi. Sen Pendikspor'un gücü ne ki hakeme karşı mücadele edecek? Gücü ne ki? dokuza on üç oynandı maç bir bölümünde.
Oğlum başkanı, oğlum başkanı M H K başkanına hakaret eder. Futbolcusu tehdit eder. Bunlar normal. Yani bunlar artık o kadar sıradanlaştı ki. Ya Fenerbahçe Kulübü Başkanı M H K başkanına omurgasız dediği hiçbir şey olmadı abi. Hiçbir şey olmadı. Diyebiliyor çünkü. Hakaret ediyor ama edebiliyor. Ya bugün Mert Hakan Yandaş tehdit ediyor, hiçbir şey olmuyor. Soyunma odasına giderken bir şeyler oldu mesela. Bir tane muhabir yazıyor mu abi? Yok. Ya yayıncı kuruluş. Ya sen nasıl bir yayıncı kuruluşsun ya? Allah'ınızı severseniz ya. Bu ne büyük rezalettir ya. Soyunma odasında eskiden soyunma odalarında yayın olurdu ya. Orada ne olduğunu görürdük. Kamera olurdu, görürdük. Şimdi mi insanlar C C T V'yi bekliyorlar. Şey, güvenlik kamerasını bekliyorlar soyunma odasında. Ama Fenerbahçe maçının güvenlik kamerasının kayıtlarını alabilir mi? Alamaz kimse. Fenerbahçe'nin lehine olmadığı sürece alamaz. Arkadaşlar bu ülkede futbol battı da haberiniz yok. Ama siz o batağa, bataklığın içerisinde debeleniyorsunuz daha da batmak için.